PikoKids!
Şimdi 1'den 10'a kadar sayıları tanıyacağız. Hazır mısın Piko?
Evet, başlayalım.
Bu bir sayısı. Bir tane top.
Bir top. Ben topla oynamayı çok severim. Sevimli tilkiler, siz de top oynamayı çok seviyor musunuz? Harika.
Bu iki sayısı. İki tane dondurma.
Dondurmalar çok tatlı gözüküyor.
Bu da 3. 3 tane balık.
Evet, balıklar çok sevimliler.
Şimdi sırada 4. 4 tane kelebek.
Siz de gördünüz mü sevimli tilkiler? Bakın ne güzel kanatları var.
İşte 5. 5 yıldız parlıyor.
Yıldızlar sanki gökyüzünde dans ediyor.
Bu 6. Bak, 6 tane kuş.
Kuşlar nasıl da cıvıl cıvıl ötüyorlar.
Şimdi 7 sayısına geldik. 7 tane çiçek.
Rengarenk çiçekler. Ne kadar da güzel kokuyorlar. Sevimli tilkiler, siz de çiçekleri sever misiniz?
Bu 8. 8 tane balon süzülüyor.
Balonlar uçuyor. Hepsini yakalamak istiyorum.
İşte 9. 9 yaprak rüzgarda uçuşuyor.
Yapraklar nereye gidiyor acaba? Rüzgar onları çok uzağa götürebilir.
Ve son olarak 10. 10 tane kalem.
Kalemlerle çok güzel resimler çizilir. Mesela ben ağaç resmi çizmeye bayılırım. Peki ya siz sevimli tilkiler? En çok ne çizmeyi seversiniz?
Evet Piko, 1'den 10'a kadar sayıları öğrendik ve öğrenirken çok eğlendik. Bir dahaki maceraya kadar kendine iyi bak.
Peki görüşürüz Mila. Hoşça kal.